beşinci yüzyılda Britanya'nın batı kıyısında Maewyn Succat adında genç bir çocuk huzurlu bir hayat sürüyordu. Ama dünyası değişmek üzereydi. Denizi aşan İrlandalı yağmacılar on altı yaşındaki çocuğu kaçırdı. Bir gemiye bindirilen Maewyn, ailesinden ve bildiği her şeyden koparılarak köle yapıldı. Ona yeni bir isim verildi, Patrick. Zümrüt Ada, İrlanda, gizem ve kadim geleneklerle örtülü bir yerdi. Patrick, altı yıl boyunca çoban olarak çalışarak İrlanda'nın zorlu doğasında yalnızlığa ve zorluklara katlandı. Bu uzun ve yalnız günlerde içinde derin bir dönüşüm başladı. Evinden ve tanıdık her şeyden uzakta olan Patrick, teselliyi duada buldu. Tanrı'ya olan inancında güç ve umut bularak inancına yöneldi. İnancı, en karanlık saatlerinde bir teselli kaynağı, onun değişmez yoldaşı oldu. Acılarla dolu olsa da bu esaret dönemi, onun nasıl bir adam olacağını şekillendirecekti. İrlanda'nın uçsuz bucaksız ve açık manzaraları Patrick'in sığınağı oldu. Koyunlarını güderken toprağa ve insanlarına karşı büyüyen bir bağ hissetti. Kaçıranlarına karşı duyduğu ilk kızgınlık yerini yavaş yavaş bir empati duygusuna bıraktı. Onların insanlığını, umutlarını ve korkularını görmeye başladı. Bir gece Patrick çok canlı bir rüya gördü. Bu rüyada Tanrı'dan İrlanda'ya dönmesi ve Hristiyanlık mesajını insanlarına ulaştırması için bir mesaj aldı. Bu ilahi çağrı onu bir amaç duygusuyla doldurdu ve içinde Mesih'in sevgisini ve öğretilerini paylaşmak için yanan bir istek uyandırdı. Yıllarca süren zorluğun ardından Patrick sonunda kaçmayı başardı. Bir gemiye binerek evine, Britanya'ya döndü. Ailesiyle yeniden bir araya geldi. Ancak esaretinin ülkesi İrlanda, kalbinde derin bir iz bırakmıştı. Rüyasında aldığı çağrıyı görmezden gelemezdi. Sarsılmaz inancıyla hareket eden Patrick, kendini papazlık eğitimine adadı. Yıllar sonra bir piskopos olarak atandı ve İrlanda'ya geri döndü. Bu sefer bir esir olarak değil, bir misyoner olarak. Yanında umut, sevgi ve affetme mesajı taşıyordu. Patrick'in İrlanda halkını ve inançlarını derinlemesine anlaması, misyonunda paha biçilmez olduğunu kanıtladı. Hristiyan inancını açıklamak için tanıdık imgeler kullandı. En ünlüsü üç yapraklı bir yonca olan yoncayı kullanarak baba, oğul ve kutsal ruhtan oluşan kutsal üçlü kavramını açıkladı. Efsaneye göre Patrick, yılanları İrlanda'dan kovmuştur. Zamanında İrlanda'da yılanların bulunma olasılığı düşük olsa da bu hikaye onun pagan inançlarını kovmasını ve Hristiyanlığın yayılmasını simgeliyor. Ölümünün yıl dönümünde kutlanan Aziz Patrick Günü kalıcı mirasının bir kanıtı oldu.